Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu kanalın özelliği kadınları kışkırtmak veya feminizm diye çığlıklar atmak değil. Bunlar medyanın dayattığı şeyler. Kadın ve erkek eşit değildir zaten. Erkek kendi erkeksiliğini, kadın da kadınlığını kaybetmemeli. Şiraze biraz kaçınca dolayısıyla uyum da ortadan kalkmış oluyor. Bunu da göz önüne alarak sizin sevgilinizle, kız arkadaşınızla, eşinizle kuracağınız ilişkide ödül ve ceza mekanizmasını iyi çalıştırmanız lazım. Kadın somurtuyor, dırdır yapıyor diye tatile götürülmez. Böyle ödül verilmez. Kötü davranan bir insana ödül verilir mi? Bunu böyle düşünerek hareket edin. Sana ne zaman kötü davranıyor kadın, onu cezalandıracaksın. Ödül vermeyeceksin. Özellikle evliler arasında çok olan bir şey. Kadın birlikte olmak istemiyor. Sebep? Adam pırlanta almamış. Adam herhangi bir ürünü almadığı için kadın onunla birlikte olmuyor. Erkek de bunu görüyor ve gidiyor kadına pırlantayı alıyor veya çamaşır makinesini alıyor. Bunları yapmamanız gerekir arkadaşlar. Sana kötü davranan bir kadına ödül vermemelisin. Yeni tanıştığınız kızı tavlamak için çiçekler, çikolatalar, hediyeler alıyorsun. Bunu da yapmamalısın. Krediyi önce vermemelisin. Seni tanımaya çalışsın. Çünkü kız arkadaşınıza yeni tanıştığınız zamanlarda götürdüğünüz hediyeler sen onu artık alamadığında senin ona bağlı olmadığını düşünmeye başlayacak. Arada bir kopukluk olduğunu düşünecek. Çünkü sen sana davranışlarına göre vermediğin için, ödülü baştan verdiğin için bu kadın bir süre sonra sana kötü davranacak. Çoğu erkek kız arkadaş edinmeyi hayal eder. Bununla birlikte de kızlarla baş etmek çok zordur. Onu elde etmek, onu elinde tutmayı hiçbir zaman garanti etmez. Hayatınızdaki kadın sizin hayatınızı cehenneme çevirmekten ziyade iyileştirmek için girmeli. Kızlar sorumluluktan nefret ederler. Erkeğin ilişkide sorumlu olmasını isterler. Kendisine liderlik etmesini isterler. Onun lideri olsun istemezler. Yaratılış gereği. Ve kadınların performansı sizin davranışlarınıza bağlı olarak çerçevelenir. Kadının davranışlarını kontrol altında tutmalısın. Yoksa çabucak başı ağrır. Hatta seni terk edebilir. Artık sana saygısı biterse seni terk edebilir. Erkeğin doğasında zaten liderlik vardır. Ve dikkat ederseniz kadınlarda şu vardır. Ben onun artık hayatındayım, ben onun sevgilisiyim, e yetmez mi? Böyle bir tavır, pek çabalamazlar. Bütün erkeklerin hayatında sadece seks olduğunu düşünür. Bunu da veriyorsam e yeter yani. Ona çok bile der. Bu yüzden de erkeğin diğer ihtiyaçlarını göz önünde tutmaz. Kadınların güçlü ve bağımsız olma isteklerine inanmayın arkadaşlar. Hiç öyle bir niyetleri yok aslında. Uygun birini bulamadıkları için bu konuşmayı kendilerine telkin olsun diye yaparlar. Çünkü güçlü ve bağımsız olmak erkeksi niteliklerdir. Yani eril bir niteliktir. Erkeğin burada inisiyatif almasını isterler. Ve sizin ona nasıl davranacağınız konusunda rehberlik etmenizi isterler. Ve bunun için de nasıl bir yapınız olduğunu bilerek ya da bilmeyerek test ederler. Bu da onlar için bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Bir kere ona karşı duramıyorsun. Dış dünyadaki tehlikelere nasıl karşı duracaksın? Veya onu dünyanın tehlikelerinden nasıl koruyacaksın? Kadınlar mantığıyla değil, duygularıyla hareket ederler. Sadece eylemleriniz onu ateşleyebilir. Sizin ne söylediğiniz değil. Erkekler kadınlıktan, kadınlar da erkeksilikten hoşlanırlar. Kızlar her zaman kendi değerini aşan bir değere sahip erkekten hoşlanırlar. Ve siz onunla birlikte olduğunuzda özgüveniniz aşağıdaysa bitti. Hiçbir şansın yok. Sizin ödül ve ceza sistemiyle hareket etmeniz ilişkinizi kuvvetlendirir. Hakimiyet kurma kadınlar için erkeksi bir özelliktir. Çoğu erkek eşlerini yanlış zihniyetle ödüllendirirler. Demin söylediğim örnek gibi. Sonra da derler ki eşim, sevgilim bana böyle davranıyor. Birçok erkek kendisine kötü davranan kadının davranışlarını ödüllendirir. Genellikle erkekler bir haftadır somurtuyor diye kadını istediği yere götürmeyle onu ödüllendiriyor. Burada ceza söz konusu olmalı. Ödül değil arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünecek. Demek ki somurtuyorsam, karamsar bir tavır içindeysem bu adam beni en iyi yerlere götürecek. İmkanım var mı yok mu? Düşünmez. Adam bir bakıyorsun ki artık kadın onunla birlikte olmuyor diye onu ödüllendiriyor. Alıp tatillere götürüyor. Hediyeler alıyor. Neden? Bunun cezası olmalı. Ödülü değil. Yeni bir ilişkiye başlayan adamın buketlerle gitmesi gibi. Onu ne kadar önemsediğini göstermek için hediyeler alıyor. Seninle yeni tanışıyor bu kız. Neden onu bu kadar önemsediğini göstermeye çabalıyorsun ki? Bu onun kıçını havaya kaldırmaktan başka hiçbir işe yaramayacaktır. Ömür boyu bu hediyeleri almak zorunda kalacaksın. Bu hediyeleri de almayı bıraktığın zaman o kız senin bağlılığından şüphe etmeye başlayacak. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ödülleri verebilmek için iyi davranışları takip etmelisiniz. Ve ayrıca eğer o insana maddi anlamda bir takım hediyeler veriyorsanız bu tarz bir yaklaşım sadece altın arayan kadınları çekecektir. Radarları var çünkü. Kız arkadaşınıza maddi olarak yardım etmek tamam, çok iyi bir hareket. Fakat bir araç haline gelmemelisiniz. İlgi istiyorsa bu ilgi bedava dağıtılmamalı. Pahalı bir araç çünkü. Sırf kız arkadaşınız kırmızı oje sürüyor diye gidip bir pırlanta yüzük almazsın. Başlangıçta her şey küçük ödüllerle başlamalı. İyi davranmaya teşvik et. Senin dikkatini kazanması zaten bir ödüldür. Sürekli size iyi davranıyorsa ödülleri kademe kademe arttırın arkadaşlar. Diyelim ki seni bir ay boyunca mutlu etti, yemeğe çıkar. Seni bir yıl mutlu etti, tatile çıkar. Ancak paran yetiyorsa yapmalısın. Kadının temiz olması, evinizi temizlemesi, eşinizin Ödüle layık bir davranıştır. Çünkü o mekanı temizlemesi çabalaması anlamına gelir. Çocuklarına iyi bir hayat sağlaması için çabaladığı anlamına gelir. Gülümsemesi, tavırları, sizi karşılaması, sizin için bakımlı olması, sizin için giyinmesi, kuşanması, bu kadını ödüllendirmelisiniz. Sizin itibarınızdır yanınızdaki kadın. Erkeğin itibarıdır. Eğer bu kadınla evlenmeyi planlıyorsanız kesinlikle yemek yapmayı bilen bir kadın olmasını tercih edin. Çünkü o sizin çocuklarınıza bakacak sonuçta. E görüyoruz. Yemek yapmasını bilmeyen, evini temizlemeyen kadının çocuğa da nasıl baktığını görüyoruz. İlgisiz, alakasız, pasaklı bir anne oluyor. Aile bütçesine de aynı zamanda göz kulak olması gerekiyor bu kadın. Dışarıda yemek yemek hem sağlıksız hem pahalı bir olay. Yemek yapmak zorunda. Yemek yapmayı reddeden bir kadınla evlenmeyin. Hem size hem ailenize yemek yapıyorsa ödüllendirin. Kadının oradaki çabalarını takdir edin. Bunu bir vazife gibi, geleneksel bir davranış gibi yorumlamayın arkadaşlar. Kendine bakıyorsa kadın, şişmanlamıyorsa, size iyi görünmek için çabalıyorsa bunlara da ödül verin. Kadının ceza yönteminde asla fiziksel şiddet kullanmayacaksınız. Somurtuyor mu? Dikkatini ondan geri çek. Çünkü bir kadını sadece huysuz olduğu için terk edemezsin. Eğer seni aldatıyorsa zaten terk etmelisin. Başka erkeklerle görüşüyorsa bu kadınla hiç uğraşmamalısın. Tavırları başka erkekleri cezbetmek ve tahrik etmek içinse o kadını zaten terk etmelisin. Onu kaybetmekten korkma. Kötü bir ilişkide kalmaktansa yalnız olmak daha iyidir arkadaşlar. Ve birçok erkek iyi gitmeyen ilişkisinde kalmayı tercih ediyorlar. Yedek bulana kadar. O insana katlanman onun kötü davranışlarını artırmasına sebebiyet verir. Ki daha sonrasında sana saygısını hepten kaybettiğinde o seni terk eder. Kız arkadaşın geç kalıyorsa, sürekli arabesk takılıyorsa, melankolik, dramatik, bunları cezalandırırsın. Dikkatini ondan geri çekerek cezalandırırsın. Sürekli somurtuyorsa, huysuz davranıyorsa, sana yalanlar söylüyorsa yine dikkatini ondan çekerek, hatta gerekirse yalan büyükse terk ederek cezalandırırsın. Diyelim ki öfke nöbetleri sürekli artıyor ve sen artık yorulmuşsan terk etmelisin. En önemli kısmı da senin işini baltalıyorsa, sürekli işte seni rahatsız ediyorsa uzak dur. İşin senin önceliğin olmalı. Hiçbir kız senin işinden daha değerli olmamalı. İşine öncelik vermelisin. Geçenlerde bir arkadaş da bunu yazmıştı. Çok hoşuma gitti. Başkalarının önünde sana saygısızlık yapıyorsa, Evlisin, ailene saygısızlık yapıyorsa, bunları yapıyorsa zaten ilişkide artık kontrolü kaybetmişsin demektir. Birazcık kendine öz saygın varsa en azından onu kurtardım dersin, ayrılırsın. Kötü tavırlarını cezalandırmazsan bu korkunç bir saygısızlığa dönüşecek. Otomatik olarak zaten kadın erkeğe saygısını kaybettiği zaman kendi terk edecektir. Ve bir kadının saygısını kazanmak istiyorsanız önce kendi özdeğerinizi bilmeniz ve kendinizi geliştirmeniz lazım. İçi önemliymiş. Nereden bilecek senin içini? Önce bir insanın fiziğine bakması, kendini bakıma alması, kendisini sevdiği anlamına, öz saygısını koruduğu anlamına gelir. Önce kendimizi geliştirmeliyiz arkadaşlar. Kadınlar düşük değerdeki erkeğe çekilmezler ve değer vermezler. Doğru eş seçimi, doğru kadın seçimi nasıl yapılmalı? İlerleyen zamanlarda bunu size anlatacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.